Mehmet Eroğlu karşımızda. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk ablacığım.
Fotoğrafları bir yandan görüyoruz. Korkunç fotoğraflar. Şu olayı bize bir anlatır mısınız? Niçin yattı anneniz? Nasıl fark ettiniz?
Şimdi ablacığım, annemiz zaten bir senedir hastane hastane geziyoruz. Zaten annemizde siroz ve hepatit C hastalığı var. En son Antep'te bir özel hastanede bir 10 gün falan yattı. Çok güzeldi. Eve çıkardık getirdik. Konuşması güzeldi. Bizden sohbet ediyordu. 3-5 gün kaldı evde. 3-5 gün sonra rahatsız olunca biz de ambulans çağırdık. Ambulanstan Nizip Devlet Hastanesi'ne götürdük. Orada yoğun bakım da yer olmadığı için bizi Adana Devlet Hastanesi'ne sevk ettiler. Orada yoğun bakıma yatırdık annemizi. 4. ayın ikisi giriş tarihimiz 11.02'de Adana Hastanesi'nden gece 11-12 sıralarında çıkış tarihimiz. Bu süre zarfında ablam mesela yoğun bakımda annemi görmeye gittiğinde son mesela 1-2 gün önceyi söylüyorum ben, çıkmazdan önce. Orada anneyi şey diyorlar, örtü boğazına kadar örtülmüş, hastanın yanına yaklaştırmadı, uzaktan hasta görüşü yaptırdılar.
Hı. Hı.
Birinde temizlik var diye giremedik. Sonra anne daima diyormuş uzaktan, ablam gördüğü zaman beni buradan çıkarın, çıkarın, çıkarın diye.
Anneniz söylüyor bunu.
Sonra evet, annemiz söylüyor, çıkarın, çıkarın diye. Burada yemek vermiyorlar, su vermiyorlar gibisinden. Biz de olayı böyle şey deyince biz dedik belki anne şeydir yani aklımıza gelmiyor böyle mesela darp izi, yani o kadar hastane gezdik hiç böyle bir şeyden biz karşılaşmadık ve ben çok tuhafıma gitti böyle şeyler.
Yani ama o sırada yani yoğun bakımdayken anneniz bu şikayetleri dışında hani bir darp durumundan haberdar değilsiniz, anlamadınız hiçbir şey.
Sonra değiliz. Bir de şey yapıyorlarmış ablacığım. Orada hastalara sürekli uyutuyorlarmış yani. Bunu da yapıyorlarmış. Ben
Genelde yoğun bakımda yapıyorlar değil mi hocam?
Uyutulabilir tabii tabii.
Yani hani hastanın durumuna göre belli zamanlarda uyutulabilir.
Hastanın durumuna göre uyutma işlemleri tabii ki yapılabilir.
Tamam, hani diyelim ki o normal bir süreç diyelim.
Tabii.
Hocamıza da danışıyorum da Mehmet Bey, buyurun.
evet abi. Ondan sonra ablacığım biz de dedik Antep'te bu belinde de bir yara vardı, yatak yarası. O yatak yarası için şehir hastanesinde benim bir akrabam vardı, doktor. O da dedi ki getirin burada hem normal hastalığına baktırırız hem de dedi bu plastik cerrahi muhabbeti var bu belindeki yara için. Dedik alır Antep'e götürürüz yani orada şehir hastanesine falan.
Hı hı.
Annenin zaten bizim çıkaracağımız günün annenin duyduğu kelime.
Orada doktor fark ediyor mu vücudun, hatta kolu kırık şişti. Doktor hasta oradaki çalışan personel diyor ki bu hastayı sakın bırakmayın diyor. Bunu anne kulağından duymuş. Ondan sonra biz de
Bir dakika, orada orayı bir daha söyler misiniz? Kim, yani biri fark mı ediyor hastanedeyken bu durumu?
doktor fark ediyor ablam.
Doktor, yoğun bakım doktoru mu?
Aynen. Orada anne diyor, annenin söylediği lafı söylüyorum. Anne diyor ki orada doktor oradaki çalışanlara dedi ki bu hastayı kesinlikle bırakmayın. Bizim çıkaracağımız gün oluyor bu.
Evet.
Biz de yani biz darplardan haberimiz yok. Biz de akşam burada kuvvetli sağanak yağış vardı. 11-12 gibi ayın 11'inde biz hastamızı aldık, evimize getirdik. Sabahleyin biz fark etmedik. Sabahleyin saat 8-9 arası bir ablamız var, kardeşimiz. O abla bakışçısı geldi.
Mehmet Bey, burada sizi durdurayım çünkü kendisi telefon hattımızda. Nefus Hanım'ın bakımından sorumlu olan hanımefendi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasıl fark ettiniz efendim?
Ya ben sabah 8 gibi işe başlıyorum. Ben sabah 8 gibi gittiğimde teyze oğulları saat 11 gibi eve getirmişlerdi akşamdan. Ben de sabah gittim. Sabah gittim, teyzeyi döndürdüm. Ondan sonra teyze dedi ki kolum ağrıyor dedi. Ben dedim ne oldu teyze, niye iyi değilsin dedim. İnliyordu o sırada. Dedim neden iyi değilsin? Dedi ki kızım kolum ağrıyor dedi. Ben de üzerini açtım. Kollarını açtım. Kolunda bayağı kan oturmuş şekilde. Ondan sonra boynunda ben komple üzerine açtım. Yani teyze çok ağrıyor, inliyor deyince. İki kolunda vardı morluklar, döşünde vardı mor böyle şey gibiydi. Ve bu kırık olan kolunda da kan oturmuştu dirseğinde. Ondan sonra ben baktım teyze ne oldu dedim. Dedi ki damar yolu açarken kolumu direkt çekince dedi ben de kolumu kırdılar.
Damar yolu açarken?
Evet, kolu böyle teyzenin kolu biraz tutuktu yani böyle şey döşüne doğruydu. O da damar yolu açarken teyzenin kolunu çekmişler. Dedi kızım dedi benim kolumu hızlı çektiler. Hemşirenin biri dedi benim kolumu kırdılar. Bence iki sefer çap çap yaptı dedi bana. Ve ben bunu görüp kollarına bakınca hemen fotoğrafını çekip kızına, büyük kızına attım.
Peki hanımefendi, bu döşünde dediniz bir şeyler
Yani dedim ki heh.
Evet.
var. O nasıl
Evet.
Tuhaflık var.
olmuş acaba?
Orada bir morluk vardı.
Onunla ilgili
Dedi ki şey dedi, kızım dedi bana, ben dedi orada zaten hani şey yaptılar dedi. Bana orada hiç iyi davranmadılar falan dedi yani. Döşünün şu iki tarafında böyle biraz morluk vardı.
yani vurmuşlar mı Nefus Hanım'a?
Kollarında vardı. Ya vurduklarını bilmiyorum. Şimdi ona bir şey diyemem. Ama dedi bana hiç iyi davranmıyorlar. Kolumu çektiler dedi. Buradakiler hiç iyi değil. Bana bir damla su dahi vermediler dedi.
Yani bunu ilk ben gittiğimde oğlu işe çıkmıştı. Ben girdim içeri ve teyzeyle böyle yanına oturdum. Yarım saat kadar konuştuğumda ve ben hemen morluklarını kan oturmuş görünce kızını oğlunu aradım. Dedim annenizin halini gördünüz. Yani bir de sırt tarafında böyle sürük gibi bayağı sırt tarafında zaten bir derin yarası var teyzenin. Ondan sonra ama daha değişik böyle şeyler de vardı ayak tarafında, yani morluklar da vardı. Sonra zaten o sırada çocukları devreye girdiler. Videolarını çektiler, şey yaptılar.
Şikayetçi oldunuz mu Mehmet Bey?
Evet oldum ben. Savcılığa gittim. Şikayetçi oldum abla.
Ne dedi? Savcılıktan nasıl bir şey geldi?
Dedi biz şeyler isteyecek dedi. Kamera kayıtlarını isteyecek dedi.
Hı.
Olayı ince şey edecek dediler.
Ama yoğun bakımda da kamera kaydı yok tabii.
Yoğun bakımda olması önemli değil ya. Olayın olduğu zamanı tespit edebilmek için hani koridorda kim gelmiş, kim gitmiş, üniteye kim girmiş. Onun bak yani şimdi şöyle, burada aslında çok fazla böyle şey bir şey de yok. Kadının yoğun bakımda artık darp edilmiş, kolu da kırılmış. Bu tespitli zaten. Bununla alakalı raporları falan aldırdınız mı Mehmet Bey?
Aldık abi.
Tamam yani tamam, orada mesele bu.
Devlet hastanesine gittik. Orada darp raporlarını aldık.
Orada bu kadının bakım ve gözetimiyle yükümlü olan personeli sorgulayacaklar. Zaten konunun özeti orada çıkacak yani ne olduğunu ne bittiğini.
İnşallah.
Kasten yaralama suçu ama nitelikli. Yani kendini savunamayacak haldeki bir kişiye karşı işleniyor birincisi. İkinci olarak kişi görevinden dolayı, yani mesela onun bakımıyla görevli olan kişi bu görevi kötüye kullanmasından dolayı burada birden fazla suç tipi var.
Aynen.
Artı bir de şöyle bir durum var. Kol kırığı, yani o da nitelikli bir hal. Kişinin hayatında bazı kalıcı hasarlar bırakabilmek, kişinin vücut bütünlüğünde bazı kalıcı hasarlar bırakabilmek.
Hele ki o yaşta.
Tabii hele ki o yaşta. Bunların hepsinin toplandığı zaman zaten hani tutuklamaya da yeter. Bu ağır bir ceza da alır bu işin sonunda. Yani 5 yılın üzerinde bir hapis cezası durumu söz konusu. Çok böyle tespite ihtiyaç duyacak bir konu yok. Yani deliller zaten ortada gibi geliyor bana bu anlatıldığı kadarıyla.
Şimdi hocam kan almaya çalışırken diyorlar.
Yani
Zaten biliyoruz ki belli bir yaştan sonra özellikle kadınların osteoporoz, hani kemik zaten çıt çıt gidiveriyor. Yani hakikaten hele kalça kemiği kırıldı mı artık geçmiş olsun şeklindeyiz.
Ciddi sıkıntı.
Kollar tabii yani çok titiz davranılması gereken hastalar bunlar.
Şimdi kesinlikle çok doğru. O bir yaradan bahsediliyor. Biz buna dekübitus ülseri diyoruz. Uzun süre yatmaya bağlı olarak kronik bir hastalıktan dolayı zaten hanımefendide siroz varmış. Dolayısıyla uzun süreli yatmaya bağlı bunlar görülebilir. Bir, iki, bir hanım olduğu için ekstradan bir kemik erime ihtimali yüksek. Üç, hareketsiz ve uzun süreli yattığı için o erime ihtimali çok daha fazla olur.
Buradan şunları ben hesaplayacağım. Vücudunun çeşitli yerlerinde morluklar görülmesi ve siroz hastalığının olması acaba bir kanama pıhtılaşma bozukluğu var mı yok mu ona bakmak gerekiyor. Aksi takdirde eğer hani ben bir bilir kişi olarak baktığımda kanama pıhtılaşma bozukluğu var mı yok mu?
Hı hı.
Çünkü siroz hastalığında görülebilir. Kanama pıhtılaşma ile ilgili sıkıntı görülebilir.
Görülebilir. Doğru.
Eğer burada bir problem yoksa bulgularında vardır. O zaman benim aklıma travma gelir. Derim ki o zaman buna bir kötü muamele söz konusu olmuş olabilir derim. O göğsündeki morluklar ve ayaklarındaki morluktan dolayı.
Boğazında da var abi.
Ha, ben bunu söylerim.
Boğazında da var. Tam şu boğazında da var.
Evet. Yani eğer kanama pıhtılaşma bozukluğu gibi bir durum yoksa bunu söylerim. Bozukluk olsa bile travmanın olmadığı anlamına elbette ki gelmez. Ama eğer öyle bir şey yoksa, tedavi altındaysa travma yani bir darp olayının olduğu ilk akla gelecek şeydir. Kırık içinde şunu söyleyeyim. Yani tabii uzun süre yattı, kemik erimesi var. Damar yolunu açarken nasıl kırarsınız? Çok kötü bir şekilde yüklenmeniz lazım. Yüklenirseniz ancak kırabilirsiniz veyahut da çok kötü davranırsınız. Zaten kalçada biraz daha sık olmakla birlikte bütün vücutta kemik erimesinden dolayı ciddi bir hassasiyet vardır. Çok kötü davrandığınızda işte ben damar yolunu bulamadım, biraz daha yükleneyim, biraz daha iş yapayım derseniz kırarsınız. Bu neyi gösterir? Çalışanların çok dikkatli olması gerektiğini gösterir.
Aynen. Şöyle bir belge attılar hocam. Bir okutayım hocama. Bir tutanak var.
Ekimoz ve peteşi, evet.
Ve ayrıca hastaneden çıkarken hastanın kolunun kırık olduğunu fark etmemek, bununla ilgili bir müdahale yapmamak, bunlar korkunç.
Yani hayır, bu, hayır, hayır. Bu, hayır, hayır.
Yani siz kırık kollu bir hasta, hocam buradan çeşitli enfeksiyonlar, şunlar
Ya burada malpraktis bir sürü suç.
Evet.
bunlar, kol kaybına kadar gitmez mi bu iş?
Ya herhalde burada bir sürü suç var. Biraz önce arkadaşımızın söylediği gibi.
Ya hastaneden de eğer kolum kırık çıkacaksan fark etmeyecekse kimse, ben niye hastaneye gidiyorum?
Ya olur mu öyle bir şey ya?
Tabii.
Yoğun bakım ve bu hastalar özellikli ve hassasiyetli hastalardır. Bunlara özel bakım gerektirir. Zaten yoğun bakımda çalışan personelin de bu hastalara çok daha farklı yaklaşması gerekir.
Evet.
Bakın bu servis hastası değil bunlar. Bunlar içerisinde bağıran olacaktır, küfreden olacaktır, bilincini kaybetmişler olacaktır, kötü görüntülü olacaktır. Ya bir sürü şey. Adı üzerinde yoğun bakım. Orada çalışanların da bu tip hastalara karşı bir empati oluşturup ona göre yaklaşmaları gerekiyor. Şimdi bu hastada eğer ki orada bazı bulgulardan bahsediyor.
Hı hı.
Yani burada sanki bir vücuda yönelik travma akla gelir mi? Elbette gelir. Yani bir darp şüphesi var mı? Var. Kol kırıldıysa kusura bakmayın. Yani sadece şöyle bir hafif bükmeyle çok çok istisna hariç onun için filmini görmem lazım ama kırılması mümkün değil. O zaman siz ne yaptınız?
Ya bir sert bir hareket yapılmış olması lazım.
Siz ne yaptınız? Çok sinirlendiniz.
Hanımefendi siroz olduğu için bazı maddeler yükseldiğinden dolayı bilinç gidiş gelişleri olabilir. O gidiş gelişler esasında yaptığınız kötü bir şeyi hanımefendi hatırlamayabilir. Bakın onu da söyleyeyim. Siz brutal davranmışsınızdır, bir yerini kırmışsınızdır. Bunların hepsi bir araya geldiğinde ciddi bir sıkıntı olduğu meydanda.
Evet, yani ciddi bir kötü muameleyle karşı karşıyayız.
Evet, öyle görünüyor.
Bu arada dayınız Mehmet Bey telefon hattımızda, Şerif Bey, Nefus Hanım'ın erkek kardeşi. Şerif Bey hoş geldiniz yayınımıza, geçmiş olsun efendim.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Kardeşinizi görme şansınız oldu herhalde.
Evet doğrudur. Yani hastaneden çıktıktan sonra, Adana Hastanesi'nden çıktıktan sonra haberim oldu. Evinde gördüm. Daha sonra Nizip Devlet Hastanesi yoğun bakımında da gittim, ziyaret ettim. Yani evdeyken dedim abla ne oldu koluna? Dedi ben yan yatıyordum, yatırmışlardı beni. Beni dedi düzeltip dedi herhalde temizlik ne yapacaklarsa kolumu çok sert şekilde çekti dedi, bir de bağırdı. O arada tak diye bir ses geldi dedi, kolumun kırıldığını fark ettim dedi.
Mantıklı. Evet, olabilir.
Yani bunu ben ablamın keşke ses kaydını alsaydım ama öyle düşünemedik.
Doğru.
Daha sonra temizlikçisi işte bakımını yapıyor. Bakıyor işte diyor ablam da bunlar yoktu. Ambulans şoförü geldi almaya. Biz bu hastayı biz götürdük ADN'ye. Bu izler belirtiler bu teyzemizde yoktu. Yani şimdi gece 12'de hangi yoğun bakım hastası taburcu edilmiş? Hani normal serviste olsa hadi diyeceksin iyileşti gel hastanı götür de. Yani yoğun bakım hastası 12'de kimse taburcu etmeyecek. Böyle bir şey var mı?
Hayır canım, servise alınır ya.
Hayır bir de
Evine mi gönderilir?
Mümkün yani yoğun bakım hastası o.
Hayret bir şey. Hayır.
yani Mertcan Bey burada hani kırık kolla yoğun bakımdan çıkartılıp gönderilmesi, bu da yani suç değil mi?
Yani bu
Sonuçta bu hastanın tedavisi için oraya yatmış. Yaşlı bir kadına hakikaten kırık kol yani ölümüne kadar götürebilir hocam.
Kesinlikle tabii canım.
Şundan dolayı zaten soruşturma yapılacak. Görevi kötüye kullanmadan dolayı soruşturma yapılacak ama
Fark etmeyeceklerini mi düşündüler? Nasıl bir zihniyet, ben onu anlamadım.
Nasıl fark
bunu
Yani kırık bir kolu fark etmeyeceğin, yani bu morluk değil
ediyor? Kırılmış ya. Mümkün mü?
hayır, ben aslında orada şeyi düşünüyorum.
bahsettiğimiz.
Yani daha sorulması gereken soru, yani kadın ne yapmış olabilir de bu insan buna böyle davranmış olabilir? Yani
yok ablam kadının kımıldanacak bir durumu yok yani konuşmaya mecali yok.
bu akla izaha uygun bir durum değil, evet. Yani bunu yapan kişinin hastalıklı olması lazım.
Kesinlikle konuşmaya
İlk vukuatı da bu değildir. Daha önce de burada vukuatları vardır. Belki basına yansımamıştır. Belki şikayetçi
Önceden olmuş abi.
doğru doğru.
olmamışlardır ama bu böyle tek
10-15 kişi olmuş abi.
Onları ben öğrendim dediler.
seferlik bir olaydı. Kimse tek seferde böyle bir şeye cüret edemez yani.
Abi önceden de vukuatlar olmuş.
Ben onları öğrendim dediler hani 16-17 böyle bir şey oldu kimse bir şey anlamadı dediler.
10-15 defa.
Şimdi bu arada hastane yetkililerinin tabii biz bağlanıp durumu izah etmelerini
Yani
Tabii kesinlikle.
istiyoruz.
Evet.
Serdar Tayşın bana bir bilgi verdi. Bir daha önce yani yayın esnasında Serdar Bey'le konuşmuşlar. Diyorlar ki zaten bize geldiğinde yara bere içindeydi. Bununla ilgili işte hasta yakınına da bir kağıt imzalattık. Bilgileri vardı. Bizden kaynaklı bir şey değil. Zaten geldiğinde bu haldeydi. Ama peki kırık nereden çıktı?
İlk hastaneye geldiğinde mi?
Hı.
yok yani yara bere hanımefendi, yara bere dediğimiz şey bu damar açmada,
Burada da
Yatak yarası.
herhangi bir iğne vurmada, insülin yaparken o morluklar var ama bu kızarık ayrı bir şey.
yara o...
Yani kol kırığı da mı vardı?
Hayır.
Varsa da siz
Yok,
Şimdi
kol kırığını görmediniz ve orada alçıya almadınız mı yani?
yok, yok, olur mu?
hayır, şöyle bir şey var.
Mümkün değil, olur mu böyle şey ya?
Bu hasta şöyle bir şey var.
Bu kırık olur mu?
Bu hasta geldiğinde biz genel beden muayenesini yaparız. Vücuduna bakarız, icabında soyarız. Herhangi bir morluk vesaire bir şey varsa ki yatak yarası, dekübitus ülseri diyoruz. Varsa bunlar hepsi not edilir. Ve bu durumda ben epikriz raporunda, dosyasında bunların hepsini not haline alırım.
Hı hı. O demin okuttuğum oymuş işte hocam.
Ha?
Gördüğünüz zaman orada kırık lafı geçiyor mu?
Hayır yok, orada yok, yok.
Geçmiyor.
Orada kırık yok.
Sadece bazı ekimozlar var diyor.
Var belinde
Peteşiyel kanama diyor. Bu hastalığa bağlı küçük kanamalar olabilir. Bu başka bir şey. Travmayı veya darbı göstermeyebilir. Ama kırığın kendisi çok çok başka bir şey.
Tabii.
Çok başka bir şey.
Zaten muhtemelen Nefus Hanım'ın o sırada zihni yerine gelmiş. Kolumu çekip kırdılar diyor. Baksanıza kendi söylüyor.
Çat diye sesi duydum diyor.
Çat diye
Evet, kırık, evet.
söyledim bunu aynı.
ses duydum diyor.
Evet,
Yani şimdi iftira atacak halimiz yok. Yani bugün dünya yarın ahiret, yani kimseye bir şey diyecek halimiz yok. Yani benim kolumu çekti, çat dedi diyor. Yani bu kadın sapasağlam gitti oraya herhangi bir vücudunda. Yani bir de bakıcısı bunu anladı. Bu ablamız dedi, bu belirtiler, bu MR'lar altını değiştirirken bakıyor. Bu şeyler yoktu. Daha sırtında normal yatmaya dayalı açık yarası var. Ona bir şey dediğimiz yok.
evet o olabilir.
Ama bu kızarıklıklar, bu darp izleri bunlar yok yani.
Ya.
Yok. Yani burada o kırığın kendisi, şimdi yoğun bakımda istisnai durumlar vardır. Nedir? Hastayı yatırırsınız, gerekli orada bile hata vardır. Korunaklı önlem almazsanız hasta bir nöbet geçirdiğinde yataktan düşebilir.
Tabii.
Bunlar ne yazık ki oluyor. Halbuki onun için de korunaklı bir yatak sisteminin olması gerekiyor. Hani belki olabilir, düştü de orada bile önlem almadığınız için yine bir suçluluk durumu söz konusu.
Hocam yani tamam hadi düştü diyelim.
Hayır,
Ben şurada takılı kaldım. O hastaneden siz bu hastayı taburcu ediyorsunuz, gönderiyorsunuz kol kırığıyla.
edemezsin. Hayır, edemezsin.
Yani bunu fark etmeyen bir yoğun bakım, bakın yoğun bakım için hemşireler bile özel değil midir?
Evet.
Yoğun bakım hemşiresi diye bir şey var.
Ya tabii yoğun bakım farklı bir şeydir.
Yoğun bakım doktoru, hani yeni doğanın özel bir de yoğun bakımcısı, hani hepsinin özel yoğun bakım eğitimli olanı oraya giriyor.
Tabii, tabii, tabii. O çok başka bir şey. O daha da farklı. Evet. Şimdi bir de böyle bir hasta,
Yani yatak düzelten adam girmiyor oraya.
hayır. Böyle bir hasta yoğun bakımda yatarken biraz önce beyefendi bir şey dedi. Gece yarısı hani eve göndermiş gibi. Hayır olmaz.
Evet.
Yoğun bakımdaki hasta gece yarısı evine gönderilmez.
Yoğun bakımdaki hasta durumu düzelirse servise alınır. Servis yatağına alınır.
Evet.
Ertesi gün gündüz taburcu işlemleri vesaire yapılır. Gecenin bilmem kaçında yoğun bakımdaki bir hasta evine göndermek, kusura bakmayın da tıbbi normlara asla ve kata uyan bir davranış biçimi değil.